Evet sevgili arkadaşlar. Aralık ayında güzel bir havada İbrahim Usta, Vedat Usta ve ben olmak üzere üçlü bir ekiple göl kenarındayız. Bugün kasna ve gökçenez avı yapacağız arkadaşlar. Dip oltası attık sazanlar için. Bakacağız bereketli mi geçecek, bereketsiz mi geçecek. Şu an için kasnalar güzel hareket yapıyor. İnşallah güzel bir av olacak ve biz bunları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın. İbrahim Usta güzel bir kefal aldı arkadaşlar. Göster İbrahim Usta şöyle.
Gösteremiyorum.
Orada boşta durmasın. Burada bir işe yarasın.
Bir tane yetiyor yani, onu diyorum bak.
Evet evet.
Hiç ikinciyle uğraşmaya bile gerek kalmıyor.
Yürek de
Bak bak bak.
Acele etme.
Burayı da almadım.
Hayda.
Ha balık da balık. Bak bak bak. Oo. Sarı değil, sarı değil.
O işte pala bıyıklı.
Sarı değil.
Barbus barbus. Pala bıyıklı lan abi. Ha, git kameraya göster.
Evet arkadaşlar. Bayağı bıyıklı balığından aldık. Barbus barbus. Güzel bir balık. Bunu bu salmalık değil ama bakacağız finalde büyük ihtimalle salabiliriz de çoğalsın diye. Bunlardan önceki yıllardan önceki videolarımızı izlerseniz görürsünüz, saldık. Büyüdüler şimdi. Yenilecek kıvama gelmişler. Bunu da salabiliriz. Takipte kalın.
Ben geçerken bak.
Ha evet.
Barbus barbus çok uzun atarken.
Gördün mü? Bu da yürek.
Evet sevgili arkadaşlar. Heyecan dorukta. İbrahim Usta, Vedat Usta şıkır şıkır arıyor. Şöyle tripodumuzu yaklaştıralım.
Bir ona barbus tabii, bir buna barbus tabii, en son buna geldi. Yürek. Şaşmaz.
Çekiyor arada. İki diyor. Ben de <laughs> olta elimde ne?
<laughs> Gördün Erdal abi.
Erdal abi.
He.
Olta elimde yüreğimin noktasında heyecan yapıyor.
Benim benim.
Önüne geçsin.
Sen yemi oraya attın ya.
Hı hı.
Senin hayrına dayıya gitti. Bizim buradan bak.
Bu İbrahim abi kopardı.
Bu iyidir. Balık şey bekliyor ama değilmiş ya.
Hani şerefsiz.
Yani işte ne demek?
O kadar koparttım.
Yani İbrahim abini aradı.
Tabii tabii.
Başın yani.
Ha.
Oo iyiymiş ha. İyiymiş.
Evet abi. Küçükmüş. Bilirdim böyle olacağını da.
Ne oldu?
Hiç. Payımız çıktı İbrahim abi.
Bellidir. O götürüşten bellidir.
Ama
Oğlum Allah'tan götür pezevenk.
Hay Allah Allah.
Üstündeymiş meğer.
Eve geldi be.
Oğlum iyice şımartmışsınız ha.
Vallahi billahi.
Vallahi ya siz istemiyorum ben seni istiyorum.
<laughs> İyi kilitlediler gene beni.
Abi görüyor musun?
Mehmet abi. Beni iyi kilitlediler gene.
Aldığım bir de ortaya vurdu gibi.
Ne oldu Erdal abi? Yine sana bir nazar mı vurdu? Ne oldu amına?
Ha.
O dayılar, dayılar nazar vurdu bana.
Abi.
Bir de seni bombaladı mı? Baksana bana da nazar geldi bak.
Oltanın başına, oltanın başına geçer geçmez dört beş tane balık aldım.
Şakası aynı bu yakalım ha. Evet.
Gel durdu.
Yükseldi ya.
Vallahi aldı.
İbrahim abi su yükseldi.
Vallahi aldım ha.
Evet yükseliyor.
Evet abi.
Benim elledim ortaydı.
Ee.
Yükseliyor.
Vallahi siftah ettik.
Sonunda şeytanın gö- Evet.
Abi şey.
Yiğit sana geldi.
Onu kaçma İbrahim abi.
Aha.
Arkadan.
Balık iyi ama.
Orta köy.
Orta ki.
Onu bir tık aşağı indir İbrahim abi.
Hı?
Kırmızı yerden bir tık aşağı indirsen.
Şey. Aha bu muydu? Beş kilo.
Dedim ya İbni aldığı zannetsen belki odur.
He he yok görmüşsün ben görmedim.
Ya tek küçücük.
O da ince toprağa gidiyor. Şuraya bak.
O gömüşe düşsen tam iki kilodur Erdal abi.
Ha.
Vallahi görmüşsün baba dur bakayım. Sana tamam mı?
Bu sefer de gelmediğinde diyecek ki küçük geldi. Gel gel.
Balığa küçüldü ya.
Küçüldü aynı. Bunu atayım İbrahim.
Buraya ben etmiş.
Oo bu iyiymiş İbrahim abi.
Evet.
Yine aldatıldı.
Yine aldattın ama orta ya. Orta değil mi?
Da.
İyi.
Oy Allah.
Evet. Peki.
Oturduk da buraya.
Ha böyle yavaş yürü.
Oturdun yani.
Kasılsan çıkıyor ağzından İbrahim.
Ha yaz.
Hı?
Yürek de.
Montu koymadım mı da?
iki yüz elli gram mı? Vallahi biraz ama.
Balık yakaladım.
Ben kendi ortamda yaklaş. Bir ara orada çok iyi balıklar aldım da.
Ee, turnaya, sazana, gökçeneze.
Yavuz'la.
O gider ay ben aldım.
Yavuz'la kefal. He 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 gördüm. Bu sefer aldım. Tabii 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 tabii. Kefali aldım ha. Balıklar güzelmiş ama ha. Değil mi? Yine küçük ya. Balık almış ortaya gidiyor ya. Yap şu sporu be. Al şu büyük kefali.
Bizi utandırdı.
Bizi de utandır. Tüh diyelim. Erdal Usta alamadı alamadı dedik ama sonunda adam kiloluyu aldı. Kaç kilo?
Evet. Beş. Kalamayı gençliğine göre.
En az altı kilo var.
Var var bayağı.
Evet, güzel güzel.
İyi iyi.
Güzel güzel.
Kalama gevşemiş. Evet.
Aldın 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 aldın. Maşallah maşallah maşallah. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 kes kes.
Nasıl kaçırdı bak.
He?
Nasıl kaçırdı?
Güzel bak ya.
İşte bu ya.
Abi ya. Dayılar gittik ki şeyin açıldı ya. Bereketi, bereketin açıldı.
E ben dedim ya az önce gitti diye.
<laughs>
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Ya kiloluk değilse de beş kiloluk.
Hı. Maşallah maşallah maşallah.
Bak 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 bak. Bir de bir de erkekle çıkarmıyor ha.
Ya onu burada da yakalardı canım.
Yem yoktu ya.
Onu burada da yakalardı Erdal abi.
Oltam kırıldı zaten.
Allah Allah.
Olta, <laughs> oltanın ucu.
Güzel bak.
Balık, büyük balık mı geldi kırıldı yoksa?
Ama bu ne?
Ya kefal abi.
Kefal. Evet de güzel kefal abi.
Ya abi.
Gayet tatlı ve lezzetli ya.
Evet de güzel.
Abi küçük olan ibine kırdı.
Göster kameraya doğru şöyle bir.
Evet.
İyi ki de o kırmış.
Evet.
Öteki ötekini bağladım, bu şekil bağladım İbrahim abi.
Evet.
Ondayken kırılsaydı zaten gitti gitti.
Evet.
Sallayan bir an içine.
Sal sal.
Ama bu sonuncu bayağı büyük var İbrahim abi.
Evet, gördüm ya.
Babalı.
Kiloya yakın.
Tabii tabii. Ses çıkartıyorsun.
Vay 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 vay, dur sakin dur. Maşallah maşallah maşallah. Bak aldın. Büyük gelince alıyorsun. Evet. Hakikaten de alışı bile farklı oluyor.
Sen oraya yapacağım. Ha bak oradayım.
Burada.
Ne yaparsan yap barışmam yakışır.
Aa, bu büyüktür ha. O büyüktür büyük.
Ha, bu boya geldiler ha. Bundan sonra bunlar hep geliyor.
Oo, birden gömdü, büyüktür.
Allah Allah.
He, şak diye gömdü.
Evet.
Evet.
İşte büyük değilmiş.
İyi iyi. Orta ya. Oradan sonra kızıl kalkı alacak mı?
Yok. dört beş tane kefal alırsam yeter abi.
He?
dört beş tane kefal alırsam yeter.
He?
dört beş tane kefal alırsam yeter bana.
Evet. Evet. Nasıl gördü bak.
Kef koydular bak.
Hadi gel oğlum. Sen bu muydu?
<laughs> Bazen el aldatmaca yapıyorlar.
Vallahi nasıl aldattı beni ya?
İki, üç, dört,
Evet.
dört, on dört.
Altı.
Çık sabah.
Hadi hadi.
Çıktı.
Hadi.
Ya bu ne biçim bir abi?
He?
Aha inan ki bunun ipi bozuk, hormonu bozuk İbrahim abi.
Allah Allah.
Hele bak böyle bir balık gördün mü hiç?
O ne ya?
<laughs>
Vallahi enteresan.
Dev kasik.
Erdal abiye göstersene mi?
Erdal abi. Köpek balığından kırma. Kefal mi abi, ağzı kokusu herhalde ya.
Aha.
Değişik bir şey yok abi.
Kefal kefal. <laughs> Yok abi bu karışıkmış ya.
Değil mi?
Erdal abi Gökçen'e dalmış ya.
Çekeceğim mi resmini bir şey?
Ha, orada kamera açık.
Atayım gitsin ya. Değişik bir balık ya.
Abi kaya balığına benziyordu abi.
Yaşadılar.
Abi ne olduğu belli değil inan ki.
Gökçenezleri saldım.
Ha, iyi yaptınız ya. Yaşıyorlarsa iyidir.
Erdal abi.
Ha.
Şöyle bir on tane kadar.
Bana mı?
He.
Çok bile olmuş.
Evet.
Çok bile olmuş abi.
Orta boy kefallerden yani en büyükleri olmasa da orta boy yani.
Yok yok.
Yanlış anlama yani.
Yok çok bile olmuş.
Heh, bak geldi.
Geldi geldi.
Son dakika gelişi.
Şampiyon geldi. Hı?
Son dakika gelişi yok.
Ee, tüh bir kovaya atamadım. Benim nedir bu kovalardan çekti?
Malzemeleri alıyorum böyle. Hadi toplan Erdal abi.
Hadi topluyorum abi.
Atamadım.